Modern İslam anlayışı deyince İslam'ı değiştiriyoruz zannediyor adamlar. Evet. Yani ya böyle İslam olmaz. Hani haşa biz bunu bir değiştirelim, şekle şemaile sokalım. Müzik ekleyelim, sanat ekleyelim, estetik ekleyelim. Hani İslam böyle yaşanacak hale gelsin. Evet. Öyle düşündüğümüzü düşünüyorlar. Ya İslam'ın kendisi zaten hayattır, güzelliktir.
İnşallah.
Cennet hayatıdır Müslümanlık demek. Adam bakmıyor Kur'an'a. Bağnazların hurafelerin peşinde gidiyor. Bırak hurafeleri, aç kafanı, Kur'an'a göre hareket et, rahatlayacaksın. Kur'an'a sarıl, rahatlayacaksın. Bak peygamber tek bir tane şikayeti var. Ya Rabbi diyor, şeytanın Allah'sına, benim bu ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bıraktılar diyor. Ya peygamberin bu şikayetinin içine sen dahilsin. Peygamberin bu şikayetinin içerisindesin sen. Bu şikayeti oluşturan yapıyı sen yapıyorsun. Kur'an'ın yetersizliğini iddia ediyorsun. Kur'an'ı terk edilmiş bir kitap olarak bırakıyorsun. Yapma bunu.